Zekat hesaplama bittikten sonra, yani kişinin ihtiyaçlarının haricinde kalan paranın %2,5'u hesaplanıp, tabi bu 10.000 TL'de 250 lirayken daha yüksek meblağlar olduğunda bir anda bir kişiye bütün paranın, yani zekatın tamamı verildiğinde o kişiyi şer'an zengin edebilecek miktarı zekat ödeyen Müslüman kardeşlerimiz var. Yani bugün takriben 30 küsür bin lira olan nisap miktarını bir anda zekat diye veren insanlar var, Müslüman kardeşlerimiz var. Zekatı önce en ihtiyaç sahibi kimse onu bulmak, yakın akrabalardan başlayarak, önce akrabayı gözeterek, çevreyi gözeterek ihtiyaç sahibini bulmak ve bu miktarı 30 bin küsür lira, yani nisap miktarının tamamını bir kişiye vermemeye özen göstererekten kişi gönlünce taksim edebilir. Ancak yakında bir akrabası veya komşusu var ve bu kişinin 60 bin, 70 bin TL kadar borcu var. Bu kişiye bir anda nisap miktarı dediğimiz 30 küsür bin lirayı vermek mekruh olur mu peki? Hayır, olmaz. Çünkü neden? Bu kişiye borcu olduğu için zekat veriliyor ve hala bu para onun borcunu karşılamıyor, onu borçtan kurtarmıyor. Bu durumda böyle bir kimseye yüksek miktarda zekat vermek mekruh olmaz. Fakat diğer tarafta ihtiyacı var, zekat alabilir. Ancak ona bir anda nisap miktarı kadar zekatı vermekse mekruhtur. Bu yüzden fukaha zekatın taksim edilmesini, yani yakından uzağa doğru halkayı genişleterek zekatın taksim edilmesini, kimin ihtiyacı varsa ona göre bu paranın dağıtılmasını uygun görmüşlerdir. Zekatı nakit olarak verebilirler. Ticari mallardan, yani ticari mallardan kastımız illa kişi tüccarsa ticaretini yapmış olduğu ürünler değil, alınıp satılabilen, piyasada mal diye kabul edilen, ticareti yapılan bütün ürünlerden zekat verilebilir. Evlenecek bir çift var, onlara bir buzdolabı satın alıp onlara çeyiz olarak hediye ettiğinizde bunu zekat olarak da niyet edebilirsiniz. Bu da zekat yerine geçmektedir. Çok uygun olmasa da, çok uygun görülmese de erzak kolisi de zekat olarak verilebilir. Peki neden uygun görülmese de diye burada bir şahsi yorumumu katıyorum. Çünkü zengin kardeşlerimiz Ramazan aylarında veya sonraki aylarda zekatlarını erzak kolisi olarak vermeyi adet haline getirdiklerinde bu durumda fakirlerin eline nakit para geçmiyor. Zaten o belki zekat mevsimini bekliyor. Borçtan kurtulmak, kirasını ödemek, faturasını ödemek için bu durumda evinde belki litrelerce yağ oluyor, litrelerce sıvı yağ, kilolarca mercimek oluyor ama bazen onu pişirmek için gerekli olan gazın faturası ödenmediği için kesik olabiliyor. Bu yüzden bütün zekatımızı erzak kolisi olarak değil de birazını nakdi, birazını eşya olarak da kişi vermek isterse bu da yine caizdir.
Fetva Rehberi.